Şimdi sevgili öğrencilerim, geçen dersimizde ben size aynalar konusunu anlatmıştım. Aynalar kendi içerisinde ikiye ayrılıyordu. Bir düzlem ayna, iki küresel ayna olmak üzere iki kısımdan oluşuyorlardı. Şimdi küresel aynalar kendi içerisinde ikiye ayrılırlar. Geldik birinci aynamız olan çukur aynasına. Çukur ayna diğer adı dev aynası olarak da geçer. Çukur aynaları gençler ışığın iç kısmı olarak düşünün. Hani dış kısmı tümsek, iç kısmı çukur ya hani. Biz çukur aynaları kaşığın iç kısmı olarak düşüneceğiz. Çukur aynalar ışığı toplayarak yansıtan aynalardır. Hocam bu ne demek? Şimdi okun yönüne iyice baktığınız zaman bu gelen ışındır. Bu çukur aynanın iç kısmı ayna, dış kısmı da aynanın dışı şeklinde. Şu işaretler aynanın dışını belirtiyor. Şimdi çukur aynanın iç kısmına paralel bir ışın getirdiğimiz zaman ve çukur aynayı çizince gençler hemen tam ortasından asal eksenimizi çiziyoruz. Çukur aynada çukur aynaya paralel gelen ışınlar odaktan geçer. Odak demek çukur aynanın geçtiği alan. Şimdi ben size şunu hani ileride lisede optik dersi göreceksiniz fizik dersinde. Daha ayrıntılı bir şekilde işleyeceksiniz. O yüzden ortaokul müfredatında biz bunu ayrıntılı anlatmıyoruz. Sadece şunu bileceksiniz. Çukur aynaya paralel yollanan ışın odaktan geçer ve odak F harfiyle gösterilir. Aynı şekilde çukur aynanın alt kısmına tekrar paralel ışık yolluyorum. Ne yapıyor? Çukur aynaya paralel yolladığım ışın asal eksenin odağından geçiyor. Anlaştık mı? Yani bunlar ışığı toplayarak yansıtan aynalardır diyoruz. Şuraya çok takılmayın. Sadece bilmemiz gereken paralel gelen ışın odaktan geçer. Paralel gelen ışın odaktan geçer. Bu mantıkla çizdim. Her zaman kaşın iç yüzeyi aklımıza gelsin demiştim. Tekrar söylüyorum. İç kısmı. Cisimleri olduğundan büyük gösterebilir. O yüzden dev aynalar diyoruz. Çukur aynanın kullanım alanlarına bakacak olursak, diş hekimlerinin kullandığı ayna, otomobil farlarının iç kısmı, makyaj aynaları, el feneri, teleskop, mikroskop, güneş ocaklarında çukur aynalar kullanılır. Biraz daha yakınlaştıralım. Zaten şu notları ben size atacağım. Bunları yazmayı unutmuyorsunuz. Çukur aynada görüntü özellikleri nelerdir? Bunlara bakacağız şimdi.
Çukur aynada cismin görüntüsü düz ve büyük olabilir. Şu cisim, sizi seviyorum. Küçük kalplerimi yolluyorum buradan oraya. O yüzden kalp simgelerini kullanmak istedim. Cismin boyu şöyle bir şey. Çukur aynada yansıttığım zaman düz ve büyük. Fark ettiniz mi? Cismin görüntüsü düz ve büyük olabilir. Tekrar söylüyorum. Çukur aynada cismin görüntüsü düz ve büyük olabilir. Cismin görüntüsü ters de olabilir. Eğer düz oluyorsa sadece düz ve büyük olur. Eğer ters oluyorsa ters büyük de olabilir, ters küçük de olabilir, ters eşit de olabilir. Bunu unutmuyorsunuz. Bakalım. Çukur aynada görüntü özellikleri düz ve büyük olabilir dedik. Şimdi bakıyoruz. Cismin görüntüsü, cisim şu şekilde ters ve büyük olabilir. Cisim şu şekilde görüntü ters ve küçük olabilir. Çukur ayna düşünün bunu. Cisim bu şekilde ters ve küçük, pardon ters ve küçük şuraydı. Cisim bu şekilde ters ve eşit olabilir. Eşit çizmemiş olabilirim. Biraz daha büyüteyim. Evet, şu şekilde anlaştık mı? Hatta burayı biraz siz kendiniz büyütürsünüz. Anlaştık mı gençler? Cismin görüntüsü ters ve eşit olabilir. Cismin görüntüsü ters ve küçük olabilir. Cismin görüntüsü ters ve büyük olabilir. Çukur aynalar bu şekilde. Geldik tümsek aynalara. Tümsek aynalar ışığı dağıtarak yansıtırlar. Geniş alanları gösterebilirler. Hocam ne demek? Ben size ne demiştim? Tümsek ayna, bakın çukur ayna kaşığın iç kısmıydı. Tümsek dış kısmı, doğru mu? Şu aynanın dış kısmı yansıtıcı yüzey, iç kısmını da ne demiştik? Yansıtıcı yüzey olmayan, yani yansıtıcı olmayan taraftı. Aynaya paralel ışın gönderdim, tamam mı? Bunun gönderdiğim ışının yansımasının geçtiği yer odak. Yani şöyle söyleyeyim. Paralel ışın yolladım, tamam mı? Paralel ışında yansıtıcı yüzeyin çizgisi odaktan geçiyor. Bunu unutmuyorsunuz. Aynı şekilde burada paralel ışını yolladım. Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyor. Bak, paralel ışın yolladım. Odaktan geçecek şekilde yansıtıcı yüzeyi bu şekilde yansıyor. Bunu hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Hocam ben bunu aklımda nasıl tutabilirim? Çukur aynada odaktan geçiyordu. Burada odağı dağıtıyor. O yüzden dağıtarak yansıtır diyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Tümsek ayna, paralel ışın gönderdim. Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansıyor. Paralel ışına Tümsek aynaya paralel ışın gönderdim. Uzantısı odaktan geçecek şekilde yansır. Kaşın dış kısmı olarak düşünebiliriz. Bunu da söyledim. Tümsek aynanın kullanım alanları nelerdir? Kavşak noktalarında, araçların yan aynalarında, otobüslerin iç kısmında, market ve iş yerlerinde, otoparklarda kullanılır. Görüntü özelliklerine bakalım. Görüntü özellikleri: cismin görüntüsü düz ve küçük olabilir. Bakın cisim bu şekilde. Tümsek aynada görüntü düz ve küçük olabilir. Aynaların özellikleri bitti. Bumerang kitabımızdaki etkinlikleri diğer dersimizde yapacağız. Kendinize iyi bakın. Bumerang kitabımızın sayfa 189. kısmında, bekleyin şunu şöyle. 189. kısmındaki etkinlik 3'e birlikte bakalım. Zaten ondan önceki etkinlikleri derste anlatmıştık. Aşağıdaki cismin aynadaki görüntülerine göre ayna türlerini belirleyerek boş kutucuklara yazınız. Bakın cisim bu şekilde, görüntü ters ve eşit. Görüntü ters ve eşit ise ne oluyordu? Çukur ayna oluyordu. Görüntü düz ve büyük olabilirdi. Bunu da çukur aynada söylemiştim. Hocam görüntü ters gibi görünüyor ama normalde cisim de ters halde. Yani görüntü değişmemiş. Anlaştık mı? Görüntü fark ettiyseniz görüntü düz ve küçük yansımış. Düz ve büyük olsaydı çukur ayna derdik. Düz ve küçük olduğu için tümsek aynadır diyoruz. Şuraya bakıyorum. Görüntü ters ve büyük. Ters ve büyük olursa ne oluyordu? Çukur ayna oluyordu. Görüntü aynaya eşit uzaklıkta ve simetrik. O zaman ne diyeceğiz? Düzlem ayna diyeceğiz. Görüntü ters ve küçük. Ne diyeceğiz? Çukur ayna diyeceğiz. Çeviriyorum kitabımızı. Sayfa 190'da. Etkinlik 4'e bakalım. Ev aynası düz aynaya örnektir. Makyaj aynası küresel aynalardan çukur aynaya örnektir. El feneri çukur aynaya örnektir ki ben size el fenerinin kullanım alanlarını yazdırmıştım diye hatırlıyorum. Çukur aynada aynen öyle yazdırmışım, notlarda var. Otomobil yan aynası küresel ayna ve tümsek aynayı gösterir. Araç altı kontrol aynası bir küresel ayna, tümsek aynayı gösterir. Teleskoba bakıyorum. Teleskop küresel ayna, çukur ayna örneğidir. Projeksiyon aleti düz aynaya örnektir. Periskopu derste anlatmıştım. Denizin altından dışarıda yaşanılan olayları biz görebiliyorduk. Periskop da neydi? Düz aynalara örnekti. Mağaza aynaları düzlem aynalara, yani düz aynalara örnekti. Araba farına bakıyorum. Araba farı küresel ayna, yani çukur aynaya örnekti.
Diş aynalarına bakıyorum. Diş aynaları küresel ayna, yani çukur aynaya örnekti. Kavşak aynası, kavşak aynaları da küresel ayna ve tümsek aynaya örnekti. Bakıyoruz, düz aynada yakınlaştırıyoruz. Düz ayna 1, 7, 8, 9, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 11, 12. Tümsek ayna 4, 5, 12. Çukur ayna 2, 3, 6, 10, 11. Ne sorulmuş bakalım. Şöyle cevabı göstermeyeyim. Bir çocuk numaralanmış farklı aynalara baktığında görüntülerini şekildeki gibi görüyor. Bakıyorum buraya. Çocuk burada, ayna bu şekilde. Çocuğun aynaya olan uzaklığı eşit ve görüntü simetrik. O zaman düzlem ayna olmaz mı? Olur. Çocuğun görüntüsü düz ve büyük. Düz ve büyükse ne olur? Çukur ayna olur. Çocuğun görüntüsü düz ve küçük. Düz ve küçük olursa tümsek ayna. Eğer ters ve küçük olsaydı çukur olurdu. O yüzden cevabımız Adana diyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.